Ve çok değerli takipçilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağız. Videomuza hoş geldiniz. Ve bilin bakalım yanımda kim var? Bir saniye, yanımda heyecan olsun bir saniye. Evet arkadaşlar, yanımda Merve var. Merve.
Selam. Selam.
Arkadaşlar şimdi dikkatli bakanlar neden ikisinde de Aymoss ve Almina yazdığını soracaklar. Soracağız. Soracaksınız.
Evet.
Çünkü annemin telefonundaki eski hesabımı şey yaptık. Çünkü Merve'nin annesi kendi telefonunda izin vermiyordu. İşte evet öyle. Arkadaşlar şimdi gireceğiz. Ben hemen şuradan bir el açıyorum ama giriyoruz.
Kanka sen gel.
Kanka haritayı indirsene. Ay ne oldu? Ay Merve'yi takımdan attım yanlışlıkla. İşte evet böyle. Arkadaşlar Merve'ye istek geri attım.
Evet.
Merve benim şey yapmış olduğum işte ona oynayacak olduğumuz bölümü haritayı yüklemediği için onun haritasını yüklemesini bekliyoruz.
Harita.
Ve hemen şuradan rütbelilik harita açıyoruz.
Kanka.
Bu arada eğer bu videoyu izleyen takipçilerim bana istek atarlarsa, bu arada Aymoss3 olana, yani kanalımın adına olana atın. Çünkü diğerinde çok aktif değilim, kullanmıyorum onu. Kanka sen şey yapma, ben halledeceğim. Arkadaşlar şimdi biz bir tane oyuna giriş yapıyoruz.
Giriş yapıyorum.
Evet. Bu videoyu diğerini editleyemedik yani. Çünkü niyeyse olmadı. Ama bunu Allah izin verirse editlemeye çalışacağız.
Çalışacağız. Kanka.
Bayağı bir yoğunuz. Benim üstümde adam yürüyor arkadaşlar. Neyse. Evet. Bu video çok uzun olacağı için birazcık kısaltmaya çalışacağız.
Ben gidiyorum evet.
Bu yüzden eğer yani görüntü falan sıkıntılıysa, hatalıysa kusura bakmayın şimdiden. Öbür videomun da neden öyle o şekilde küçük ekranlı olduğunu anlayamadık. Düzeltmeye çalıştık ama düzelmedi. Ve yani öyle bir şekilde atmış bulunduk.
Böyle.
Çünkü attıktan sonra fark ettik öyle olduğunu. Videoyu atmadan önce inceleyemediğimiz için.
Kanka ben atlatıyorum değil mi?
Sanırım Aymoss3 diyor.
Evet, beni şey yapıyorsun.
Evet.
Kanka sakın sen takipten çıka basma, tamam mı? Ben atlatacağım.
Hiçbir şeye basmadım. Kanka şey açsana.
Kanka Power Plant'ı atlayalım. Etkinlik bölgesi arkadaşlar. PUBG oynayanlar bilir. Bu aralar yeni gelen şey çok güzel mod.
Takipçi. Hı.
Yeni gelen mod çok güzel arkadaşlar. Eğer yorumlara sen kızsın niye PUBG oynuyorsunuz, siz kızsınız gibi yorumlar gelirse bildireceğim ve onları kaldıracağım. Baştan söyleyeyim. Çünkü PUBG oynamak yani kızlıkla bir alakası yok arkadaşlar.
Kız değil. Ben gidiyorum.
Hatta takipçilerimin bazıları bana istek de atabilirsiniz arkadaşlar.
Silah almam lazım.
Eğer Aymoss3 olana, kanalımın adına olana kanka snap vermeyeyim hiç.
Snap'ini versene. Snap'ini versene.
Çünkü bir sürü istek geliyor zaten. Ben Snap'in bildirimlerini kapattım.
Hı.
Snap'imi hiç vermeyeyim arkadaşlar. Çünkü yani Snap'teki istekleri kabul etmiyorum. İşte arkadaşlar, kanka senin silahın var mı?
Ne var. Sonra bir şey.
Evet arkadaşlar, işte Snap'teki istekleri kabul etmiyorum. Ama PUBG üzerinden yine kanalımın adını Aymoss3 yazıp ona istek atabilirsiniz. Çünkü diğer Aymine32 yazan hesabıma atmayın. Çünkü onda aktif olmadığım için ondakilere bakamam. Ve yani sıkıntı çıkabilir.
Böyle bir şey.
Bakamıyorum sana. Yani bu şekilde.
Adam görebiliyor musun?
Kanka sen benden çok uzağa gitme de.
Hı.
Adam var, ben bir tane öldürdüm.
Benim 49 lira.
O bottu galiba. Ya da lootlanamamıştı.
Loot problemi. Ben bulamadım hala ya.
Kanka silahın var mı?
Var var. 9 tane var.
Tamam, çok iyi.
Yola çıktım ben şu an. Araba gördüm, ona doğru gidiyorum.
Aslında arkadaşlar şey çok iyi.
Kanka yola çıksam ben arabaya çıkacağım şu an. Arabayı götüreceğim yola çık.
Kanka arabayı ben süreceğim, tamam mı? Çünkü
Tamam sen yola çık, sen yola çık.
kanka çok etrafta dolaşma. Kesebilirler seni.
Kırmızı bölge falan var.
Bombalı alandayız. Gel kanka, buradayım. Kanka gitme, gel.
Ha, bekliyorum burada hadi.
Kanka ben süreyim.
Tam geliyor.
Kanka inmesen de dur, şuraya geçebilirsin böyle.
Beni aslında.
Kanka alana doğru süreceğim.
Ay gitmesene oraya.
Kanka bekle, halledeceğim.
Adamın şeyini sağ.
Ben böyle kurtulacağım. Çok kolay.
Kanka ama öyle vurma ihtimalleri daha kolay.
Hadi.
Ah! Canın gitti mi? Çok gitti. Ya çok da değil de kanka ezdim.
Canım mı gitti?
Ay kanka gidiyor.
Kanka ben kendim hareket etmiyorum şu an.
Kanka bir atladım.
İndim. İndim.
Adam var, adam var, adam.
Kanka inmem lazım şu an. Kanka yarım saat sen adamı Arkadaş. Gitti.
Arkadaşlar eğer dediğim gibi Aymoss3 olana atarsanız kabul edebilirim.
Bindim hadi.
Ama şu aralar birazcık moralim bozuk. Kanka kitin varsa şey yap.
Kanka buradan nasıl çıkacağım ineceğim.
Kanka inmeyeceksin.
Bu şekilde durmayacağım. Dur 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 dur. Adam var, adam var.
Kanka şu araba daha güzel. Nerede?
Adam var gerizekalı. İndir beni indir. <laughs> İnemedim. İndir beni.
Kanka vurdum birazcık ama. Sıkıntı olur mu?
Sanırım ya. Sen al bu kadar.
Ha?
Ben biraz önceki adamın tabutunu aldım. Farkındasın.
Kanka sıkıntı yok. Kanka dikkatli ol.
Tabutunu.
Burada bir tane daha adam var. Geberttim.
Nerede? Yanımda mı?
Geberttim.
Onu da sen geberttin. Nerede?
Kanka gel ikimiz alalım.
Kanka hadi gel adam. Sen arabaya gel.
Kanka ihtiyacımız olanları alıyoruz, tamam mı?
Dur. Ya ben hareket etmiyorum bir kere. Sırt çantası. Ha yakınlaşıyoruz okey. Dur. Ben istediklerimi de almadım. Silah alacağım AKM yeter.
Kanka çok fazla sekiyor bir de.
Aa.
Keleş aşırı fazla sekiyor kanka.
Bu keleş mi?
Keleş. Nerede keleş oraya yerleş kanka.
Kanka araba buldum. Kanka araba buldum bir tane.
Kanka.
Eski ama. Gel.
Kanka o eski değil var ya, o bizim arabadan daha iyi. Onun üstü tamam kanka bir saniye.
Gel.
Onun üstü kapalı olduğu için bizim arabadan daha iyi öldürme şey. Kanka.
Tamam dur. Değiştirdim. Hadi arkaya geç.
Ne tarafa doğru süreyim?
Sus.
Gezelim kanka. Gezelim.
Haritayı çıktım ya.
Şurada adam varmış.
Nerede?
Şuralarda bir yerlerde işte. Daha arabasına binelim hadi daha. Daha dur ben götüreyim, inme. Ay.
Adam var, adam var, adam var, adam var. İn, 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 in.
İnme inme.
Ay, indim.
İnme.
Allah belanı versin. Bindim. Bindim ben. İneyim mi? Sen kimin arkadaşını sıkıyorsun? Tarafa.
Bir tane daha var, bir tane daha var kanka arkada. Vurdum. Oh. Kanka canım çok kötü gitti lan.
Tamam sen bunu al ben onu alayım.
Tamam kanka alıyorum ben bunu.
Gel.
Dur. Silah alacağım.
Kanka karşı tarafta adamlar çatışıyor.
Susturucu falan buldum. Mahkum atleti buldum kanka.
Kanka o ne?
Ne bileyim ben kanka.
Mahkum atleti.
Bindim kanka hadi. Gel.
Kanka ona değil, gel buna binelim. Bu daha arabası.
Bekle. Kanka bomba falan var bende bayağı çok fazla.
Kanka bende de var o normal ya şey. Gel alanın bayağı içlerine gidelim, bir de pusalım.
Kullanıyorum. Gel. Ha gel.
Şşş, ses çıkartma. Video çekiyoruz. İşte arkadaşlar işte böyle yani. Adam var, adam adam. Adam var, adam. Ezdim. Ezdim adamı kanka, adamı ezdim.
Ne?
Adamı ezdim.
Adam nerede?
Arkada. Arkadaşlar birazcık sessizlik oldu. Kusura bakmayın. Birazcık sıkılmışsınızdır galiba artık. Ama eğer abonemiz yükselirse canlı yayın açmaya başlayabilirsek. Kanka sen canını bassana.
İnşallah.
Kit bassana. Kanka kit almamışsın.
Ben kitimi nasıl alacağım?
Kanka yapma öyle, dur. Elleşme bir. Kanka bu bir şey diyeceğim ama bu keskin nişancı ve tek tek sıkıyor. O yüzden buna geç. Kanka gel ben sana kit bulduracağım ama daha arabadan çıkma sen.
Tamam. Ben sen mi sıktın?
Sen mi sıktın? Ben sıkmadım.
Ben yapmış olabilirim bilmiyorum.
Evet kanka benim şey bit.
Bu sefer ben sıkmadım.
Sıkıyorlar. Atla.
Bu sefer ben sıkmadım.
Atla. Araba inecek. Atla.
Aa, dur inemedim. Araba.
Patlayacak. Gel. Gir şuraya, zaten canın az kanka.
Gel.
Kanka dur, ben sana kit bulup atacağım. Hatta kitim vardır belki, dur bakayım. Kanka neredesin?
Buradayım. Buradayım buradayım.
Gel yanıma gel. Sana 5 tane kit aldım yerden, onu al, sargı bezi.
Nerede? Aldın mı?
Yeşilli sargı bezi almadın. Kanka şey açmaya bassana. Alsana şuradan. Kanka birazcık bu tarafa gel.
Aldım.
Aldın mı? Şimdi bas onu. Ben seni koruyacağım. Basa dur sen onu. Birisi geliyor. Kanka camın önünde duruyorsun. Camın önünde durma. Tamam ki canın doldu. Camın önünde durma bu arada, vuruyorsun. Şimdi elinde silahını al. Elinde silahını al.
Kapıyı kapatalım.
Kanka kapıyı kapatma, dur gel.
Biraz sadece. O kapı kapalı.
Kanka şey yapma, çıkma dışarı, çıkma. Çıkma, araba patlayacak, çıkma.
Kanka dur.
Adamın nerede olduğunu göremiyorum. Kanka gel arkadan çıkacağız.
Kanka sıkıyorlar. Çok mu sıkıyor?
Neredeler?
Bilmiyorum, görmedim. Görsem vururum da. Şurada bir yerde mi?
Ben çıktım. Kanka çıkayım mı?
Kanka dışarı sakın çıkma, geliyorlar. Gel, çıkma. Camın önünde durma.
Arkandayım. Kanka ölüyor.
Kim var göremiyorum. Ha gel, taşın arkasına geçtim. Çöm.
Dur.
Zıpla.
Dur. Zıplama tuşuna. Kalkma. Gel.
Kanka drop'un yanında araba var. Arabanın lastiklerini patlatayım mı? Ama yerimiz belli olur, patlat.
Bir dakika. Arabanın lastiği nerede?
<coughs> Kanka yok, patlatma.
Drop nerede?
Tam gerek yok. Gerek kalmadı. Kanka sen mi sıktın?
Evet. Drop'a sıkıyor.
Kanka yerimiz belli oluyor. Sıkma sıkma.
Gel.
Adamlar bize sıkıyor ama nereden?
Taştan, kanka taştan düştüm.
Yerde adam var ya.
Ben nerede oldum?
Kanka gel, boş ver gel.
Sana sıkıyorum kanka.
Gel. Kanka çok pis sıkıyorlar, gel. Sen mi sıktın?
Ama ben sıktım.
Kanka sıkma artık, yerimiz belli oluyor.
Neyse. Mermim bitti, mermi. Kanka ne bu?
Kanka 13 kişi, 13'e kalmışız. Kanka biz videoda olduğumuzu unuttuk lan.
Ha doğru.
Aa, arkadaşlar biz ufak bir videoda olduğumuzu unutmuşuz. Kusura bakmayın.
Ben
Birazcık sinirlenmiş olabilirim. Sesim birazcık kalınlaşmış olabilir. Kanka koş hadi.
he.
Tamam arkadaşlar, videoda olduğumuzu unutmuşum ben. Normal.
Kusura bakmayın.
Yani. Aslında bu aralar daha fazla oyun videosu gelecek. Daha fazla video gelecek. Çünkü bu videoları nasıl çekeceğimizi öğrendim. Tamam kanka. Kanka tamam, vurulacaksa diye.
Tamam.
Arkadaşlar Merve PUBG'yi çok fazla oynamadığı için yani yine güzel oynuyor ama çok fazla oynamadı.
İki leşim var. Dur adam gördüm, adam gördüm.
Nerede?
Evin içine girdi şu.
Güzel. <gasps> Yandan çok pis sıkıyorlar bana kanka.
Adamın nerede olduğunu gördüm.
Evde. Dışarıda da var. Dışarı çıkmış.
Dışarıda mı adam? Nerede
Arkadaşlar adama şarjör boşalttım. Çok pis sıkıyor. Kanka yanında.
Nerede ki?
Karşıda karşıda.
Yanımda değil. Adamın nerede olduğunu görebilirsem benim için büyük avantaj.
Kanka taşın yanında dur, kıpırdama.
Ay sen miydin o?
Kıpırdama. Taşın yanında adam şu karşıdaki. Ben göstereceğim, işaretleyeceğim birazdan. Çok çıkma bak, öldürebilir.
Silahım var sadece. Ha gördüm. Bir tane gördüm ama. Kanka birisi var aşırı bot.
İleride bir tane daha var da.
Benden de bot.
Kanka bak şunun arkasında. Kanka sıkılmıyor lan, çok şey.
Nereye? Oy benmişim lan. Silahı değiştirmem lazım. Kanka bu çanta nereden belli oluyor bu?
Ya yeter mi? Kanka.
Bu çantamız nereden belli oluyor? Yani bu iki saatten başka şeyler.
Kanka çanta burada, ne yapacaksın?
Silahı değiştirdim.
Kanka çömel bari. Adam vuramıyorum. Adamı vurdum da karşıda bir tane daha var. Arkadaşlar ben şu an yine videoda olduğumuzu unuttuk biz. Kusura bakmayın, şu an çok dalmış bir şekilde oynuyoruz. Kanka iki kişi kalmış.
Lazer falan koydum.
Son iki kişi arkadaşlar. Son iki kişi. Alanın içindeyiz ama birazdan alan karşıya dalacak. Kanka koş.
Nereye?
Çöm, çöm. Görüyorum. Gel ağacın arkasına, ağacın arkasına.
Şöyle.
Kanka gel yakına. Gördüm adamı. Arkadaşlar şu an adamı görüyorum ama sıkamıyorum. Çünkü çok fazla sektiği için yerimiz belli oluyor.
Bakayım nerede adam?
Adam taşın arkasına geçti. Kanka bakma, dur, öldürür. Kanka sıkmaya çalışıyor.
Ay öldüm.
Kanka ne yaptın?
Allah belamı vermesin. Kanka dur canım gitti canım gitti.
Ya, gel yanaş.
Şu an ölmedim.
Gel yanaş, dur dur, kıpırdama.
Ağacın dibindeyim.
Gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Eğer gelirse ikimiz de ölürüz. Kanka çabuk ağacın yan tarafına geç. Git bas, git bas.
Gitmez.
Kitin yok mu? Bas.
Vardır.
Bas onu. Kanka kal orada, adam şimdi bizi öldürmeye gelecek yan tarafımızda.
Gel.
Arkadaşlar şu anda yani ölme ihtimalimiz %50'den fazla. Ama belki win de alabiliriz.
Canımın hepsini. Öldün mü? Kit vereyim mi?
Kanka hayır, sadece kurtar beni.
Nasıl kurtaracağım?
Kanka kurtar işte, artıya bas, kurtar.
Artı nerede?
Dur dur, kendini durdur, kendini kurtarma beni.
Dur iptal. İptal. Dur. Tamam artıya bastım. Artıya bastım. Ben de ölüyorum.
Hay kanka alan dışında kaldık.
Vallahi ben de ölüyorum. Taşı taşı taşı.
Alan dışında kaldık.
Gel gel. Gel gel gel.
Arkadaşlar kusura bakmayın, şu anda bir yani adam bizi kıstırdı. Biz akıl edemedik. Yani arkadaşlar. Merve eğer orada kiti bırakıp beni kurtarsaydı.
Kanka ben nasıl bırakacağımı bilmiyorum ki.
Kanka orada iptal tuşu vardı.
Kanka ben bilmiyordum.
Arkadaşlar aslında bilmiyorum kanka, bir tane daha video çeksek güzel olacak gibi.
Arkadaşlar biz şimdi bu videoyu bitirelim. Zaten son 3'e kalmışız. Neyse bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Zaten bizim şimdi diğer videoyu çekmemiz gerekecek.
Görüşürüz.
Sonra geldikten sonra bir daha bir oyun videosu gelebilir. Ama net değil yani gelecek ama net değil bu durum.
Aynen.
Yorumlara ne istediğinizi yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Kapatamadım.
Kapat.